Merhaba arkadaşlar, bir kulüp modu daha girmek istedim. Odette geldi. Yanımda da Lesley, Rafael, Bane ve Zilong var. Gerçekten çok güzel karakterler. Ama karşıda da Pharsa, Juniper, Johnson, Irithel, Cyclops. Bunlar da ayrı bir kanser karakter. Johnson bizde olsaydı çok güzel olacaktı ama olmadı. Denk gelmedi diyelim. Ulti artı ışınlan Odette'in en güzel özelliklerinden birisi ve rakibi kaçırmamanıza olanak sağlayan bir özellik. Yanımızda Rafael var. Muhtemelen bize can desteği verdiğinde özellikle Bane ve Lesley ortalığı kırıp geçirecek. Biz de bakalım faydalanmaya çalışacağız. Benim tahminim onların aldığı asistler mi yoksa benim aldığım asistler mi diyelim. Öldürme sayısına takılmayacağım. Çünkü killer her zaman herkese gidebilir. İlk önce bekleme süresini düşüreceğim. Ondan sonra fani zaman alacağım ki benim ultimin süresi kısalsın her kill'de veya her asiste. Şöyle bir yapalım. Güzel hasar vurduk gibime geliyor da. Aa, asist vermedi bana. Ayıp. Tuttum, tuttum, tuttum. Aa, arama geldi.
Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. A mujeres no me falta ni
Arama geldi, arama geldi, arama geldi, arama geldi. Arama geldi, öldüm. Aa. Eşim arıyor, arada bir denetliyor. Ne yapıyor acaba? Büyülü tılsım da olabilir. Devam edelim büyülü tılsımdan sonra fani zamanı çıkarız. Bu virüs bitirdi bizi arkadaşlar. Evime gidemiyorum, kaç zaman oldu. Bir arama geldi, oyun darmadağın oldu diyelim. Onun canı sağ olsun ama.
<clears throat> Zilong ölmese güzel olacak ama çok zor. Kaçtı. Allah Allah. Garip bir özellik. Onun da ultisi hızlanma verdiği için çok rahatlıkla ortadan kaybolabiliyor. Az kaldı büyülü tırsıma. 1, 2, 4 ve maalesef Bane. Kulüp modundaki en etkili karakterlerden bir tanesi arkadaşlar. Fani zamanı da alalım. Ondan sonra bakalım nasıl bir duruma gireceğiz. Bu arada kulüp oynadığım için büyü teçhizatı çıktım sihir yerine. Bu da benim itemlerimi %90 fiyatına, yani %10 daha ucuz almama neden oluyor ki bu da bir avantaj çünkü daha kolay kasılmam gibi bir avantaj getiriyor. Işınlanmayı açmıyorum. Ama güzel asistler gelir mi oradan? Lesley senin çok iyi kasılman lazımdı. 4, 2, 3. Daha pek de fazla kasılamamış. Rafael biraz zayıf kalıyor arkadaşlar. Rafael'in şu anda 13 tane öldürme sayımız var. Bunun en azından 10 tanesini asist olarak yazdırabilirdi. Eğer bize bir Johnson ölecek muhtemelen. Aynen de. Alırsın onu beyin. Bane bane bane. Oradan bize bir kill gelir mi? Maalesef ki gelmedi. Tuttum onu, tuttum. Rafael destekle. Hadi ama. Biraz can desteği lazım. Cyclops aldık mı? Aynen aldık. Eline sağlık. Şu gördüğünüz çok güzel. Temel saldırı veya büyü düşmanlara seken bir ses dalgası oluşturuyor. Şöyle durdurabilir miyiz seni? Burada ulti açabilsem çok güzel olacaktı. Johnson'ı Lesley ile beraber kolaylıkla alabilirdik. Şöyle bir ulti açayım. Bir de ışınlanayım. Oradan güzel sayılar çıkartabilir aslında Lesley. Aa, nereye attım ben onu? Aa. Ayıp.
Hadi Lesley, tuttum onları. Bak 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 Lesley gitmesen. Gitmesen saldırsan Lesley çok güzel olacaktı. Olsun. Biz ne yapabiliriz şimdi? Kutsal kristal büyü gücümüzü arttırabiliriz. Parlayan asa çıkabiliriz. Kader kristali bize can ve mana verecek büyü gücü. Ama ben önce kutsal kristal çıkacağım. İyi bir item. Büyü gücümü %21, %35 arttırıyor. Bu da 100 vuracağıma 130 vuracağım anlamına gelecek. Gayet başarılı bence. Beni bekle Bane, beni bekle. Alırsın onu. Çok güzel oldu. 2 asist, 2 kill, 1 asist, 1 kill. Çok güzel. Hadi Rafael, nereye attın ultini? Aldık onu bak, çok güzel. Çok güzel Lesley, dediğim gibi. Senin ulti açtığın yerde ben desteklediğim sürece ya sende ya bende. Elinize sağlık. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bakalım karakterlerin oranına pek bir şey olduğunu zannetmiyorum. Altının üzerinde bir not geleceğini zannetmiyorum. Ama Bane ve Lesley yeter kadar olmasa da Bane gayet güzel oynadı. Bakalım kaç puan? 8.5. Ben beklemiyordum bu kadar. Yine de güzel. Ama dediğim gibi yine Lesley ve Bane. Hepinize teşekkürler. Özellikle Bad Boys ve Melo 39. Teşekkür ediyorum. Ayrıca dile getirmek gerekiyor. Afrodit ve Yusuf gayet güzel oynadı. Cyclops biraz daha ultilerini atarsan bizi daha iyi öldürürdü. Faşa. İyi günler. Teşekkürler.